Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Güzel bir bayram geçirmişsinizdir arkadaşlar. Bu aralar yoktum. Yokum, kırgınım, üzgünüm çünkü o kadar emek veriyorum, videolar paylaşıyorum. Ne bir beğeni var, ne bir paylaşma var, ne bir abonelik var. Hiçbir şey yok. Realde ben daha <laughs> mutlu ve huzurluyum arkadaşlar. Sonra yazıyorsunuz, diyorsunuz ki Hanzade neredesin? Yani emeğimin karşılığını verin arkadaşlar. Videoyu beğenin, yorum yapın, paylaşın. Abone olmayan izleyenlerim de abone olsun. Çünkü sadece ama sadece bakın şu an yıldıznamem açınca niyetlerim, dileklerim, tüm yorumlamalarım, öngörülerimin hepsi beni izleyen abonelerime özel olacak. Sonuna kadar izlemeniz, şifalanmanız demektir arkadaşlar. Size uyan her pozitif cümleyi alın, kabul edin. Olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Hadi bakalım, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Bu kolektif yıldızname falı sadece ama sadece abonelerime özel olsun. Yorum yapan, beğeni atan arkadaşlarımın, izleyenlerimin elleri dert görmesin inşallah. Eğer videolarımın devamlılığının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen ama lütfen bu 3 kurala uyun lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Gönlünüzden ne dileğiniz, ne hacetiniz varsa umarım gerçekleşir. Ne sıkıntınız varsa bu yıldızname falından sonra hepsi böyle Rabbim inşirah ferahlığı versin. Videolarımın içinde ara ara yapmanız gereken uygulamaları söylüyorum arkadaşlar. İstekleriniz, dilekleriniz için de videomun altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Şu an için özel bakımlarımız yok. Bunu da belirtmek isterim. Hadi bakalım. Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamana ait bir yıldızname falı olsun. Alın, kabul edin lütfen. Mühürleyebilirsiniz. Bugünkü mühürleme rakamımız 7, 7, 7. 3 tane 7 arkadaşlar. 3, 7 ile mühürleyebilirsiniz. Aldığınız, kabul ettiğiniz, şifalandığınız her cümleyi. Özellikle harf vermek istiyorum. İsminizde, soy isminizde olur. Ve tarih de vermek istiyorum. Bu tarihteki izleyenlerimin Mayıs ayının ilk haftası bayağı bir güzel geçecek arkadaşlar. Özellikle Mayıs'ın ilk 5'ine kadar yapmanız gereken yatırımları fazlasıyla yapın. Kendinizce ne almanız gerekiyorsa alın, uygun zaman çünkü. Özellikle böyle 5'ine kadar bu fırsatı kaçırmayın derim. 86-87 doğumlular çıkmış. Bir de arkadaşlar 45'ten 45 doğumlu izleyenlerim varsa veya yakınınız varsa arkadaşlar Bakalım 93'e kadar. 93 doğumlularımız, 45 doğumlu ve 93 arası doğan izleyenlerim özellikle Mayıs'ın ilk haftasına kadar neye niyetlilerse, diyelim ki ev almak mı istiyorlar, araba, altın, dolar, euro, yani ne kafanızda tasarladığınız ufak böyle birikimleriniz varsa, yatırımlarınız varsa, yapmak istediğiniz işleriniz varsa, belki bir iş yeri kurmak isteyebilirsiniz. Belki bir mal alım satımı yapabilirsiniz. Gayrimenkul işi yapabilirsiniz. Her ne iş yapacaksanız Mayıs'ın ilk haftasına kadar sizin şanslı süreniz arkadaşlar. Bu zamanı iyi değerlendirin. Bu zamanı, bu süreci baz alarak yatırımlarınızı buna göre değerlendirin. Ama sattığınız her ne varsa, diyelim ki gayrimenkulünüz var, satacaksınız. 2+1 eviniz var, 3+1 eve geçmek istiyorsunuz. O sizin için bir artı avantaj olarak kalacak, kat kat katlayacak paranız. Fakat elinizde tutarsanız ya da harcamazsanız, diyelim ki altınınız var, bozdurdunuz. Beklettiğinizden zarardasınız arkadaşlar. Mayıs'ın ilk haftasına kadar yaptınız, yaptınız, yapmadınız, zarardasınız. Sizin için yıldıznamemiz bunu söylüyor. Yani bu zamandan itibaren Mayıs'ın ilk haftasına kadar yatırım yapma niyetiniz neyse iş yeri açabilirsiniz. Çok bereketleneceksiniz. Çok fazlasıyla böyle çok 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 güzel kapılar açılacak. İyi ki ben bu yatırımı değerlendirmişim diyeceksiniz. Ya diyelim ki en ufaktan bir çeyrek altın bile alsanız sizin yararınıza olacak. Eğer böyle ikametgah değişikliği düşünüyorsanız, bulunduğunuz yeri satıp hemen başka farklı bir yere geçiş yapmak istiyorsanız lütfen bu ilk haftayı güzel değerlendirin. Mayıs'ın ilk haftasını değerlendirin. Ondan sonraki yapacağınız, Mayıs'ın ilk haftasından sonraki yapacağınız yatırımlarda biraz sanki böyle dizinize vuracak gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ya ben keşke işte bunu alsaydım, işte bayramdan sonra alsaydım ya da bayramdan önce alsaydım, ben daha karlıydım, daha hesaplıydım dememeniz için size ben bu küçük uyarıyı belirtmek istedim. Güzel, şanslı, bereketli süreler, süreçler sizin arkadaşlar. 45 1945, eğer yakınlarınız, büyükleriniz varsa onları da bu niyete dahil edebilirsiniz. Diyelim ki dedenizden kalan bir 45 doğumludur dediniz. Dedenizden kalan bir arsanız var ya da bir gayrimenkulünüz var. Bunun gelmesini bekliyorsunuz. Buradan gelen parayla bir yatırım yapacaksınız. Ya da diyelim ki 45 ile 93 doğumlu arasındaki izleyenlerim lütfen ama lütfen bu söylediklerimi dikkate alarak kendilerine bir yol haritası çizebilirler. Özellikle ismin içinde S, Ü, R, E, T, N, E, M, L ve Z ile C harfleri olan izleyenlerim. Bir de kenarda I ile I olabilir arkadaşlar. A harfi belirleşmiş. Lütfen ama lütfen bu uygulamayı faaliyete geçirin. Yararınıza olacak olarak düşünüyorum siz değerli izleyenlerim. Bu aralar böyle sanki sağlık konusunda sınanıyorsunuz. Sağlıkla ilgili bir beklemediğiniz bir haber almış olabilirsiniz. Bir yakınınızdan olabilir, sizden olabilir. Falı kimin adına dinliyorsanız kolektifin en yüksek hayrına olacak siz değerli izleyenlerim. Diyelim ki böyle rutin bir tansiyon sıkıntınız vardır. Gitmişsinizdir. Kalp çıkabilir ya da böyle tansiyonunuza bağlı ya da fiziken farklı bir yerde bir sıkıntı vardır. Başka bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Böyle beklenmedik bir şeye şaşırmanız burada gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Yani beklemediğiniz bir sağlık haberi bir yakınınızın alabilirsiniz ya da kendinizle bağlantılı bir sağlık hareketliliği söz konusu. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Kendinizi biraz ihmale bırakmışsınız. Hep ötelemişsiniz. İşte şunun için çalışayım, şunun için çabalayayım, şu izni kullanmayayım da şuna harcayayım deyip deyip ya da benim bir şeyim yoktur, ben işte şunu içersem şöyle düzelirim deyip böyle bir ötelediğiniz sağlık probleminiz var gözüküyor arkadaşlar. Bunu da dikkate almanız gerekiyor. Hanenizde şükürsüz olan biri var. Sürekli böyle memnuniyetsizliği, şükürsüzlüğü çok bariz bir şekilde gözüküyor. Özellikle ismin içinde A ile E, İ harfleri olabilir arkadaşlar. İsmine, soy ismine bir bakın. Sürekli böyle bir memnuniyetsizliği var. Yemekten memnun olmaz, giyinmekten memnun olmaz, gezmekten memnun olmaz. Hiçbir şeyle mutlu olmayı bilmeyen birisi var. Çok böyle memnuniyetsiz. O kişinin memnuniyetsizliği işlerinizi sekteye uğratıyor arkadaşlar. Çünkü şükürsüz, şükür etmeyi bilmiyor. Özellikle 2 gün öncesinde yaşadığınız bir sıkıntı da olabilir. Bu kişiyle bağlantılı olabilir ya da siz olabilirsiniz, yakınınız olabilir. Biraz böyle şükretse, memnun olsa her şey böyle yoluna girecek ve çok güzel bir şekilde ilerleyecek siz değerli izleyenlerim. Yeni bir sayfa açmak isteyen, hayatına bakıp yoluna devam etmek isteyen kişiler belirlenmiş. Özellikle kumral tenlerde çok fazlasıyla fedakarlık göstermiş, fedakarlığını fazlasıyla yansıtmış, kendinden ödün vermiş birisi olarak gözüküyor. Yeni bir sayfa var arkadaşlar. Temmuz ayında bu zamana kadar yaşadığı sıkıntıları Temmuz ayında böyle hani insan üzerinde bir leke olur ya, o lekedeki bir tişörtte bir leke olur. O tişörtü üzerinizden çıkardığınızda o lekeden arınmış olursunuz. Aynı öyle düşünün arkadaşlar. Üzerinizden o sıkıntıyı, o derdi, kederi, elemi ne varsa Temmuz ayından sonra bu bahsettiğim kumral tenlerindeki kişi atacak arkadaşlar. Büyük bir huzura erecek, güzel kapıları açılacak ve ayrıca beklediği bir haber var. İşle olabilir, eğitimle olabilir ya da evladıyla bağlantılı olabilir. Çok güzel bir haber de arkasından gelecek. Temmuz ayının özellikle 21'ine kadar en geç arkadaşlar. 12 olabilir, 21 olabilir, 2 olabilir, birli tarih olabilir. Bu tarihlerde gelecek haber onu güzel temizliğe, aydınlığa, ferahlığa çıkaracak. Çünkü çok güzel bir aydınlanma süreci yaşayacak. Çok güzel bir tertemiz bir sayfa açacak. Sürekli aynı kelimeleri kullanıyorum arkadaşlar. Sürekli böyle dilime aynı kelimeler geliyor. Farkındayım. Bu hanginizde enerjim tutuyor bilmiyorum ama size belki hep aynı şekilde bu zamana kadar diyelim ki hayatınızda bir bayan arkadaşınız var ya da erkek arkadaşınız var. Hep aynı şeyleri söylüyor, hep aynı şeyleri böyle ışınlamış üzerinize. Yapacağım, yapacağım, alacağım, alacağım, olacak, olacak, bekle, bekle, sabret, sabret diye böyle üzerinize sürekli bunu özleşmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki onu artık böyle siz de onun nasıl bir cümle kuracağını biliyorsunuz. Nasıl o düşündüğünüz, sıkıntıda olduğunuz probleminiz, durumunuz her neyse, ya işte bana yine aynı cevabı verecek ya da ben gitsem ondan borç istesem bana yine aynı cevabı verecek. Barışmak istesem bana yine aynı sıkıntılarla gelecek. Eğer ben ona bu şansı verirsem tekrar o şansını düzeltmeden değil de tekrar aynı şekilde kullanacak. Çünkü 7'sinde neyse 70'inde o mantığından gidiyorsunuz. Fakat bu kişinin özellikle isminde E ile M, E, M, R, E, L harfleri olan kişi varsa arkadaşlar. Ben hemen ilk böyle gözüme çarpan Emre ile Emel oldu ama siz kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Emrah olabilir. E, M'le başlayan farklı isimler olabilir. E, M, R, L harfleri arkadaşlar. Bu kişiler özellikle artık böyle sabitlemiş, kale gibi olmuş. At gözlüğü takmış, ya işte aynı cevapları veren kişiler size bunlar olabilir. Ya da bu harfteki kişilerle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bir duvar örülmüş arkadaşlar, bir mesafe konulmuş ama bu mesafeleri de kaldırılması için de böyle araya aracı kişilerle bağlantılı farklı iletişimler de söz konusu olabilir. Sürekli yola giden gelen, yola gitmekten gelmekten bezmiş birisi var. Ya işte ben hani buraya yakın bir eve mi taşınsam, işte bütün zamanım yola gidiyor, yolda geçiyor diye böyle düşünceleriniz var. Bununla ilgili de böyle bir değişik karar alacaksınız arkadaşlar. Bir anda böyle kendinizi farklı bir sendromun içine sokacaksınız. Böyle ani karar olacak. Bütün her şeyi kestirip atacaksınız. Gözünüzü karartacaksınız. Kendiniz için bir karar alacaksınız. Birine bir konuda minnet duygusu duymuşsunuz. Bu minnet duygusu sizi, minnet duyduğunuz kişi zor gününüzde yetişmiş. O yapılan iyiliği unutmuyorsunuz. Yapılan kötülüklerin yanında kötülükleri de unutmuyorsunuz. Yapılan haksızlıkları, zulümleri de unutmuyorsunuz. Ama yapılan iyiliği de kesinlikle ama kesinlikle es geçmiyorsunuz. Bu da sizin bu aralar bariz özelliğiniz olmuş. Ayakla ilgili problem olan izleyenim var. Çok bariz bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Selamete çıkmasını istediğiniz bir kişi var. Yani aydınlığa, feraha, huzura ersin istediğiniz bir kişi var. Şu an o çıksın istediğiniz kişi çok sıkıntılı olarak gözüküyor arkadaşlar. Göğüs problemi, karaciğer, bilemedim arkadaşlar. Ön tarafla arka taraf belki kadınsal olarak da olabilir rahatsızlıkları ama sanki onunla ilgili yani o göğüsle alakalı bir sıkıntı var. Belki çocuğunuzdur, belki sizsinizdir, öksürme ile alakalı da olabilir. Ama yani böyle önle sırt kesimlerinde sağlık problemi yaşayan kişinin enerjisi buraya yansımış arkadaşlar. Husumet yaşadığınız, görüşmediğiniz, konuşmadığınız, size kan olarak hani aynı kandan olmayabilirsiniz ama belki akraba bağı olabilir. Yani eşten dolayı akraba bağı olabilir, evlattan dolayı akraba bağı olabilir ama aranızda bir husumet var ve bu husumet arkadaşlar yaz sonu bir vesile, bir şeyin vesilesiyle ortadan kalkacak gibi gözüküyor. S, E, Y harfleri olan yakınınız var mı? İsminde, soy isminde bir bakın derim. Bununla ilgili de hayırlı bir haber var. İbadetlerini tam anlamıyla yapamayan birisi var. Sürekli niyetleniyor. Belki bir zekat çıkarma niyeti var ya da böyle yapmak istediği bir hayır niyeti var ya da namazını bir gün kılıyor, 10 gün kılmıyor olan birisi var. Böyle ibadetlerini tam yapmayan biri var. Bu kişi bu yüzden böyle biraz böyle sıkıntılı süreç geçiriyor, arada kalmış, belki psikolojik da böyle bir sıkıntılı süreçten geçiyor olabilir. Ama bu kişinin o tasarladığı, kendince düşündüğü ibadetleri neyse lütfen bunu gerçekleştirsin. Sadakaysa sadakasını versin, adaksa adağını gerçekleştirsin. 10. aydan gelen bir şey de olabilir arkadaşlar ya da 2010'la bağlantılı da olabilir ya da ayın onlarında verilmiş, niyetlenmiş bir şey de olabilir. 10 rakamı çıkmış. Siz bir Mayıs'ın 10'una kadar da bunu lütfen bir gerçekleştirin. Aradaki aydınlığı, rahatlamayı, ferahlığı da bir görün. Psikolojik tedavi gören izleyenlerim var. Özellikle arkadaşlar çok fazla takıldığınız bir konu var. Bu konuyla bağlantılı bir hesaplaşamama, üzerinizdeki o sıkıntıyı atamama gibi süreçlerden geçiyorsunuz. Psikolojik destek alıyor olabilirsiniz. Belki bir şeylerin bağımlısı olarak bu süreci geçiriyor olabilirsiniz. Ya vücudunuzda fiziksel bir değişim var ya da böyle kafanızda bir değişiklik olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Gereksiz. Siz neye takılıyorsanız, hangi kişiye takılıyorsanız şu an o konu çok boş bir konu. O kişi de çok boş bir arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizin takıldığınız kadar, taktığınız kadar takmıyor diyebilirim. Çok fazla da takılmayın derim. Yani sağlığınız elden gidecek gibi gözüküyor. Arkadaşlar uğurladığınız biri var. Gitmesini istemeyip de giden birisi var. Yani kalsın istiyorsunuz ama yolculuk çıkmış. Bu kişinin bir daha gelişi var. Ya siz ona gideceksiniz ya da o size gelecek ama bir kavuşma, yine bir buluşma var. Şöyle bir iki aylık bir süreç gibi bir durumda gözüküyor. İkili rakam çıkmış. Belki 20 gün olabilir ya da yine ikileri olabilir. Bununla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Bir mahkeme süreci var. Sanki böyle bir sefer bu mahkeme süreci, bu hengabe yaşanmış ama sanki burada böyle bir kul hakkı verilmemiş, helallik alınmamış, helallik verilmemiş. 4-5 gün içinde olabilir ya da Nisan-Mayıs'la bağlantılı bir süreç de olabilir arkadaşlar. 4-5 rakamı çıkmış ya da önümüzdeki Mayıs'ın 4'üne kadar da olabilir. Bir hakla bağlantılı bir durum söz konusu ya. Böyle haklar helal edilmeyecek mi? Helal etmediniz mi? Belki bir boşanma süreci olabilir. Belki bir miras hak hukuk olabilir. Belki bir aldı verdi hesaplaşma olabilir. Belki bir tazminat olabilir ama sanki burada böyle bir hakkımı helal etmiyorum denilen bir laf var. Çok fazla nazar var. Özellikle böyle konuşuyor, yanınıza konuşuyor ya da zikren söyleniliyor da olabilir. Hani size böyle içinizi acıtmış da olabilir, fark etmiş de olabilirsiniz. Sanki böyle hiç ağzından maşallah cümlesi çıkmamış da olabilir. Bu sizi biraz böyle aa işte yine kem gözlü fesat geldi konuştu, hani tüm nazarını, kötü enerjisini akıttı gibilerinden sıkıntılı bir an yaşamışsınız arkadaşlar. Bu da yıldıznamemize yansımış. El açtığınız, bu aralar el açtığınız tüm dualarınız, dilekleriniz kabul arkadaşlar. Özellikle neye niyet ediyorsanız 31 kere bu niyetle alakalı elinizi açın, kıbleye doğru dönün. Özellikle isminde Z, I, Y, N, E, T, H, Ü, U da olabilir arkadaşlar. Harfleri olan izleyenlerim 31 defa Niyetinizi kıbleye dönüp söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Bugünlük bu kadar olsun mu? Bugünlük bu kadar olsun. Yalnız akrabalarınızdan bu aralar uzak durun arkadaşlar. Hemen böyle kapatayım derken gözüme çarptı. Onu artık yorumlamak istemiyorum. Kötü olan sayfa burada kalsın. Ama yalnız belirtmek istediğim tek şey, akrabalarınızla olan bağınızı bu aralar böyle çok vıcık vıcık ilişki değil de ya da çok böyle bir arada olmayın. Çünkü sanki böyle samimiyetten ya da sık gidip gelmelerden maraz doğacak gibi gözüküyor. Benden söylemesi, gaybı Rabbimden başka kimse bilemez. Benim yaptığım tek şey, bakın gördüğünüz gibi duru görü hislerimle, şekillerden, yorumlardan yola çıkarak sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde öngörülerimi paylaştım. Beğeniyorsanız arkadaşlar, beğenen elleriniz dert görmesin. Beğenmiyorsanız da sizin keyfiniz, siz bilirsiniz tabii ki. Siz bildiğiniz sürece ben karşınızdayım. Siz beğenirseniz, siz bana destek verirseniz ben sizinleyim. Eğer beğenmiyorsanız bir çarpı ve beni bu kutunun haznenin içinde bırakıyorsunuz. Ama ben her zaman beni hatırlamanızı istiyorum. Beni hatırlamanız, beni sevmeniz, beni önemsemeniz, videolarıma gereken değeri vermenizi istiyorum. Hepinizden Rabbim razı olsun. İzmir'den hepinize kocaman sevgiler, saygılar, selam olsun. Hoşça kalın.